Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin dördüncü videosu bizim borsamızla ilgili olacak. Borsamızda neler oldu ve önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor, bunları değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi neler oldu isterseniz bunu e, bir konuşalım. yedi bin dokuz yüzün üzerine evet bir gün kapanışı alırsak bizi sekiz bin yüz ile sekiz bin iki yüz arasındaki bu alana kadar götürebilirler demiştik. Nitekim burayı denedik ve buradan hemen bir satış geldi. E, şimdi aşağıda bizim destek bandımız neresi artık? yedi bin yedi yüz doksanla yedi bin dokuz yüz arası bizim bir destek bölgemiz arkadaşlar. Artık burası bizim için bir destek bandı. Burayı destek bölgesi olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Ee, tabii buralara kadar çekilme önümüzdeki hafta bakacağız. Belki faiz toplantısı öncesinde piyasa bir, bir nevi <clears throat> olumsuz bir fiyatlama sürecine girerse bu bandı koruyup korumadıklarını takip edeceğiz. Ola ki yedi bin sekiz yüz yedi bin yedi yüz doksanların altında gün kapatırsak o zaman kötü olur. Yani o zaman borsamız için kötü olur. Tekrar belki aşağıdaki bantlara, yedi bin dört yüz bantlarına bir daha geri çekilme riski oluşur. Bunun için tabii bir faiz artışı daha, e, hatta belki beklenti üzerinde bir faiz artışı daha e, ol, olması gerekir arkadaşlar. Faizi sabit bırakırlarsa evet, destek bandına çekip faiz sabit bırakırlarsa buradan tekrar yukarıya e, tekrar sekiz bin yüz sekiz bin iki yüz bantları, yani bu bölgeye kadar bir tepki süreci tekrar oluşabilir arkadaşlar. Yani faizin artırılmaması borsa için olumlu olarak yorumlanacak. Faiz artık arttırılmaya devam ederse e, olumsuz olacak yani arkadaşlar. Çünkü e, bu kadar faizde e, borsa riskli olacağı için, riskli görüleceği için e, şimdi yıllık yüzde elli e, kazanç, garanti kazanç varken burada risk alınır mı? E, çok fazla akıllı para burada risk almayabilir arkadaşlar. Ama sabit bırakılırsa uzun bir süre sonra faiz sabit bırakılmış olacak. Yani politikada sanki bir e, süre beklemeye geçilecekmiş gibi bir görüntü olacağı için e, pozitif algılanabilir. E, not arttırımları falan da oldu. E, onun için Perşembe günü çok kritik olacak. Faiz arttırılır ve beklenti üstü ciddi bir faiz artışı olursa yedi bin dokuz yüzün altında yedi bin yedi yüz doksan pardon yedi bin yedi yüz doksan altı gün kapatıyor mu kapatmıyor mu bunu takip edeceğiz. Kapatmıyor. Buradan tekrar alıyorlarsa o zaman e, piyasa zaten kötüyü fiyatlamıştıyız ama beklentinin üzerindeki fiyat, e, faiz artışı olumsuz e, sonuçlara neden olabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Yani hadi iki yüz elli baz puanı piyasa fiyatladı diyelim ama beş yüz baz puanlık bir artışta o zaman e, işler kötüye gider. Arttırmazlarsa ve destek bandına çekerlerse buradan güzel bir alım da gelir arkadaşlar. Peki sekiz bin iki yüzleri kırarsak ne olur? sekiz bin iki yüzlerin üzerine atarsak arkadaşlar bizi yukarıda sekiz bin dört yüzlere kadar diyelim. sekiz bin dört yüz ile sekiz bin beş yüz altmış arasındaki şu tepenin oluştuğu direnç bandına kadar bizi ne yapabilirler? Alabilirler arkadaşlar. sekiz bin iki yüzün üzerine atıp hem dört saat hem de günlük kapanış alabilirsek ki bunun içinde olumlu e, piyasada olumlu haber akışı dediğimiz, yani bu işte faiz e, arttırımına durdurulması, e, bir süre beklemeye geçilmesi yeterli görülüyor gibi söylemlerin olması gerekebilir arkadaşlar. E, ama önce tabii sekiz bin iki yüzün üzerinde kalıcılık da gerekli. Hatta ondan önce de faizleri sabit bırakılması gerekiyor. Evet, borsamızla ilgili yorum bu şekilde arkadaşlar. Umarım artış olmaz diyelim artık. Bir de dolar bazında borsamızı e, değerlendirelim. E, dolar bazında da <clears throat> şöyle iki yüz yetmiş beşlerin üzerinde kalıcılıkta tabii bizi iki yüz seksen dört ile iki yüz seksen sekiz arasındaki banda kadar çekebilirler ama iki yüz yetmiş beşlerin üzerinde e, kalıcı olabileceğiz mi? Bu da diğer bir soru arkadaşlar. Şöyle isterseniz buradan bir trend çizgimizi alalım. Bu trendi kırmıştık zaten. Evet, buna kadar geri çekilme normal. T L bazında da geri çekilme normal. E, yani şu iki yüz kaç burası? iki yüz yetmiş altı hatta. iki yüz yetmiş altıların üzerine atıp kalıcı olabilirse ihtimal arkadaşlar nereyi deneyebilir? Ee, şöyle iki yüz yetmiş altıların üstü şu an belki sekiz bin iki yüze tekabül eder. Bu banda gelirse yani iki yüz seksen dört ile iki yüz seksen sekiz arasında büyük ihtimalle e, borsanın tepesi olur diyelim. Çünkü şu alanı biz kaybettik. Niye? Doların yükselmesinden dolayı dolar bazında kaybımız oldu diyelim. E, buradan tepeye giderse <clears throat> evet yani iki yüz seksen dört ile seksen sekiz. O zaman koşul ne? iki yüz yetmiş altının üzerine atıp gün kapatabilirse iki yüz seksen sekiz. Peki faiz arttırırsak ne olur? Vallahi ciddi bir faiz artışı gelirse tekrar arkadaşlar bizi dolar bazında da e, belki dolar T L'yi aşağıya doğru bir düzelteceği için burada çok fazla bir e, hani aşağı yönlü olmayabilir. Çünkü e, dolar düşerse, endeks sabit kalırsa dolar bazında da yukarı yönlü e, kazanmış olur yani. Onun için e, aşağı çok gelebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hani gelirse de bir ihtimalle iki yüz elli sekiz bantlarına kadar bir sarkma, ondan sonra iki yüz elli sekiz bantlarına kadar gelip ondan sonra e, tekrar bir yukarı yönlü e, hareket olabilir ama bence arttırmamaları daha iyi olur diyelim arkadaşlar faizi. E, çünkü bozulmalar daha da artmaya devam edecek piyasada. E, şimdilik tamam doğru işler yapıldı ama e, faiz artışları daha da sert bir şekilde devam ederse e, yani ekonomide de e, çatlaklar çok fazla olacak diye söyleyelim. Çünkü e, zaten borçlanma çok fazla, faizle borçlanıyorsun, yurt dışından aldığın e, döviz borcu artıyor vesaire. E, çok fazla <clears throat> faiz de iyi değil.
diye de söyleyelim arkadaşlar. E, tabii bunu ekonomi yönetimi düşünüyordur artık. E, ne diyebiliriz? Dediğim gibi iki yüz elli sekizlere kadar bir çekilme normal. T L bazında da sekiz bin, e, pardon yedi bin yedi yüz doksan ile yedi bin dokuz yüz arasındaki banda kadar çekilme normal olarak göreceğiz. Eğer faiz sabit kalırsa tekrar yukarı yönlü hem T L bazında hem de dolar bazında yukarı yönlü hareketine devam edecektir. E, borsamızda <clears throat> diyelim arkadaşlar. Evet, borsamızla ilgili analizim bu şekilde. Ee, hani dolar bazında işler çok kötü gider, e, dolar çok artmaya devam eder vesaire. Hani bunu da söyleyelim tekrar, şu iki yüz elli üç ile iki yüz kırk dört arasındaki banda kadar bir çekilme olabilir. iki yüz kırkların altında zaten hafta kapatmadığı sürece buralara kadar çekilip buralarda tekrar alıcı bulması düşünülür. Kötü senaryolar için dolar bazında, ama bunu dolar bazında e, söylüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olur. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Perşembe günkü karar da ülkemiz için hayırlı olsun. Ekonomimiz için hayırlı olsun diyelim. Bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.